Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim. Ben Yiğit. on iki yaşındayım. altıncı sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere P U B G Mobile, bu kanalda yani daha doğrusu P U B G Mobile, Brawl Stars ve değişik değişik oyunlar çekmeyi düşünüyorum. İnşallah beğenilir ve güzel olur. Ben inanıyorum ama olmayacak. Çok da fazla gerek yok. Ben şunu alayım bir. Tamamdır. O zaman maçta görüşürüz. Bay bay. Maç. Evet, geldim. Maç başladı. Oo, nereye atlayacağım? Nereye atlayacağım? Power plant yapalım, bir görelim ne olacak. Çok, ben çok kaygan. Kusura bakmayın, o yüzden kötü oynayacağım. Orada bir yerde sileceğim videoyu durdurup. Yani kusura bakmayın. Bir silah milah bulayım. Pusup yapacağım. Yüklenmedi neden? Pardon. Çekeceğim videoyu sokayım. Şap şey çanta var sınırsız. Şunu sabalaç. Onu da söyleyeyim. Çıkabilir miyim ben buraya?
Bir durdurup ekranı silip geliyorum. Geldim. Geldim, geri geldim. Geldim. Hop hemen oturdum şu an masaya. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Buraya galiba kimse atlamamış. Bu arada bu maçı yenersem hmm, hey, platin oluyorum galiba. Yok, altın oluyorum. Bu maçı yenersem. Gümüş dört. dördüm şu an ve e, iki bin üç yüz ise e, iki bin iki yüz doksan dokuzum ben şu an. Öyle düşünün. Yani yüz tam doksan dokuzum şu an. Bilmiyorum kaç oldum. Araba bulabilirsem ben, ben gideceğim. Hiç dürbün çıkmadı, ona çok şaşırdım. Hiçbir şey çıkmadı ya. Dur ben şuradan bir dürbün alırım. Bir son dört x alsam yeter. Başka ne lazım? Başka bir şey lazım değil ya. Üç, önüme eğer üç x çıkarsa alırım şu an. Değiştiremez çantası. Sevmedim. Herkes kaç tane var ki? Dörtten zarar gelmez.
Video kaç dakika sürecek bilmiyorum ama sıfırlayışım var çünkü ben bir de alanın tam şeyini atladım. Hiçbir şekilde de çıkmadım. Arabaya binip gidelim o zaman, uzayalım burada. Nereye gideceğiz? Şu evleri almayı düşünüyorum. Basalım. İnşallah birincilik gelir. Ama şu andan itibaren ben e, altın dört oldum. Net. Zorlamaya gerek yok aslında da. Saçma bot muydu o? Bottu. Adını okuyamadım. Çok saçmaydı. Arabaya binip gidiyorum ya. Şuraya. Olmaktan yerlere gideceğim. Hı. Hı. Bu arada ben bazen şey telefonun ekranını sildiğim için takılıyor, o yüzden kusura bakmayın. Şuraya orada. Çıkabiliyor muyuz buraya? Benim bildiğim çıkılıyordu.
O silah adamın neresi? Neyse. Bir de konumuzdan sapmayalım. Şuralardan adam gelmezse çok iyi.
Marked a location.
Buralardan adam gelmezse çok iyi de. Şuradan gelsin, her türlü görürüm de. Olan şu, şu bölgeler kapanacak. İnşallah bana verir alanı. Alanı bana verir mi? Alan şu an daralmıyor. Biraz bekleyeceğim ben burada. Meyveler çilek mi ne? Tamam.
Watch out!
Hemen alanı buraya verdi. Kapansın biraz, ben zaten arabam var. Ben diyorum şu taraftan gelen bir kişi bu aracı görecek. Ve ben de onu öldüreceğim Allah'ın izniyle. Ölürsem de sıkıntı. İşte videomuzda da böyle olsun, yapacak bir şey yok diyelim. Tık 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 tık. Gördünüz mü? Adamı gördüm. Sıkmadım. Önümde ya o aldı ya da başkası.
Bismillahirrahmanirrahim. Yanlışlıkla aldım bu arada.
Hadi bismillah. Oo, ben orada sandım molotof attı ya. Oh. Sorry. Sorry, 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 sorry. Neyse, ilk videomuz da böyle oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok da kafama takmıyorum adamlardan. Adam hak etti ama ben kötü oynadım. Evet. Böyle bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz. Hiçbir şekilde demeden atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.